Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz okullarımız tatil olacak. Yaklaşık bir haftalık bir tatil var. Şimdi konuyu aktaracağım, ayrıntıları aktaracağım. Sizlerden isteklerimiz olacak. Lütfen sınavlarınız ne zaman yorumlara yazın. Çünkü bununla alakalı şunu söyleyeyim ki sınavların cevaplarıyla alakalı videolarımız gelecek. Özellikle bunu söyleyeyim sizlere. Hemen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sınavlarınız yaklaşıyorsa bizleri takip edin. Çünkü takip ederseniz sınav cevaplarını sizlere aktaracağım. Yani 5. sınıfta olsanız 6'da, 9'da, 10, 11, lise, ortaokul hepsini aktaracağım. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı açıkladı. Okullarımız yaklaşık 9 gün tatil olacak. Tabii ki bunun 4 günü resmi değil. Normal hafta sonu tatili. Onun dışında geri kalan 5 günde resmi tatil arkadaşlar. Okullarımız tam bir ay sonra bugün yani Kasım'ın 11'inde öğrencilerimiz baktığımızda tatile giriyor arkadaşlar. Bir haftalık yaklaşık bir tatil olacak. Tam 4 hafta kaldı ve özellikle muhtemel bir şekilde sınavlarınız 2 hafta sonra başlıyor diye biliyorum. Ki birçok öğrencimizin sınavları o şekilde başlıyor. O yüzden sizlere sormak istedik bir yandan bu videoyu çekerek de. Yani sınavlarınız ne zaman başlıyor? Lütfen yorumlara yazınız. Biz de bu konuyla alakalı sınavların cevaplarıyla alakalı videolar çekelim ve sizleri önceden haberdar edelim ki sizler de rahat bir şekilde sınavlarınıza girip yüksek notlar alın arkadaşlar. Bizler de bu konuda sizlere yardımcı olalım. Dediğim gibi tam bir ay sonra, yani çok az bir zaman kaldı aslında. Bir ay uzun bir zaman değil. Çünkü öğrenciler için özellikle zaman çok daha hızlı geçiyor. Zaman döngüsü çok daha hızlıdır, onu söyleyelim. Bir haftalık zaten Ekim'in sonunda yaklaşık 2 günlük bir tatiliniz olacak. 1,5 günlük resmi tatil var. Onu hatırlatalım. Bir yandan da bir hafta sonra zaten ara tatil başlayacak. Yani sizler için bol tatilli bir ay var diyebilirim. Bu bir ay bol tatilli olacak. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda sizlerle olacağız. Başka videolarımız da olacak tabii ki. Görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz.